Olduğuna göre f üssü 2 kaçtır? Fonksiyonun türevini alırsak 2'yi ön tarafa alıyorum. Parantez içerisindeki fonksiyonu aynen yazıp dereceyi bir azaltıyoruz. 2'yi bir azalttığımda 1 olur. Yazmıyorum. Çarpı parantezin içerisindeki fonksiyonun türevini alıyoruz. Yani 2x küp eksi 4'ün türevini alıyoruz. 2x küpün türevi 6x kare olur. 4'ün türevinde 0 olduğunu biliyoruz. F üssü 2 aradığımıza göre türev fonksiyonunda x yerine 2 yazarsak 2 çarpı 2'nin küpü 8, 8 çarpı 2 16, 16 eksi 4 12 olur. Çarpı 2'nin karesi 4, 4 çarpı 6 24 olur. Böylece 2 çarpı 12 24, 24 çarpı 24 576 olarak türevin değerini elde etmiş oluruz. Olmak üzere f üssü 2 kaçtır? F2x fonksiyonunun h3x fonksiyonuna eşit verildiğini görüyoruz. Fonksiyonların ikisinin de türevini alıyoruz. Bunu eşitliğin her iki tarafının türevi almak olarak da ifade edebiliriz. Bileşke fonksiyon biçiminde bir fonksiyon görüyoruz. Burada türev alırken türevi en dıştaki fonksiyona vererek başlıyorduk. Türevi en dışta olan f fonksiyon üzerine verdik. F üssü. Onun önündeki kısmı aynen yazıyorduk. 2x çarpı türevi içeriye aktararak devam ediyorduk. İçeride 2x var. O halde 2x'in türevi eşittir. Aynı şekilde burada da bileşke fonksiyon biçiminde bir fonksiyon görüyoruz. Önce türevi yine en dıştaki fonksiyona h'nin üzerine yazdık. H üssü içerideki kısmı aynen yazıyoruz. 3x çarpı türevi içeriye aktarıyoruz. İçerideki fonksiyon yani 3x'in türevi. 2x'in türevi 2 ve 3x'in türevi de 3 olduğuna göre eşitliğini elde etmiş olduk. F üssü 2'yi arıyoruz. O halde burada f üssünün önündeki bu sayının 2 olmasını istiyoruz. Bunun için de x'e 1 vermeliyiz. O halde bu eşitlikte x'e 1 verirsek burası belirttiğimiz gibi f üssü 2 oldu. Çarpı 2. Burada x yerine 1 verirsek h üssü 3 çarpı 3 olur. H üssü 3 bize 4 olarak verildiğine göre buraya 4 yazarsak 4 çarpı 3 12. 2'ye de böldüğümüzde f üssü 2'yi 6 olarak elde ederiz.
Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Sorulan limite baktığımızda türevin tanımına uygun olduğunu görüyoruz. Buradaki değerler 2 olduğuna göre 2 noktasında türevin sorulduğunu anlıyoruz. O halde f üssü 2 eşittir soru işareti diyelim. O halde fonksiyonun türevini alalım. Önce fonksiyonu üslü biçimde ifade edecek olursak x kare eksi x artı 6 üzeri 1 bölü 3 olarak yazabiliriz. Böylece türev aldığımızda 1 bölü 3'ü ön tarafa alıyoruz. Parantezin içerisindeki fonksiyonu aynen yazıp dereceyi 1 azaltıyoruz. X kare eksi x artı 6 üzeri 1 bölü 3'ten 1 çıkardığımızda eksi 2 bölü 3 olur. Çarpı parantezin içerisindeki fonksiyonun türevini alıyoruz. X kare eksi x artı 6'nın türevi, x karenin türevi 2x eksi x'in türevi 1. 6'nın türevinin 0 olduğunu biliyoruz. F üssü 2'yi arıyorduk. O halde x yerine 2 yazdığımızda 1 bölü 3 çarpı 2'nin karesi 4, 4 eksi 2 2, 2 artı 6, burası 8 oldu. 8'in yerine de 2 üzeri 3 yazmak istiyoruz. Üzeri eksi 2 bölü 3 çarpı, burada da x yerine 2 yazdığımızda 2 çarpı 2 4, 4 eksi 1'den 3 olur. Böylece şuradaki 3'leri sadeleştirebiliriz. Burada da kuvvetleri çarpabileceğimizi biliyoruz. Kuvvetleri çarparken 3'ler sadeleşir. 2 üzeri eksi 2'den f üssü 2'nin değerini 1 bölü 4 olarak elde ederiz. Olduğuna göre f üssü 2 kaçtır? Fonksiyonun türevini alacağız. Türevini almadan önce fonksiyonu üslü biçimde yazarsak x kare eksi 5x artı 33 üzeri 4 bölü 3 olarak yazabiliriz. Şimdi türev alırsak 4 bölü 3'ü ön tarafa alıyoruz. 4 bölü 3 çarpı parantez içerisindeki fonksiyonu aynen yazıyoruz ve dereceyi bir azaltıyoruz. X kare eksi 5x artı 33 üzeri 4 bölü 3'ten 1 çıkardığımızda 1 bölü 3 olur. Çarpı parantez içerisindeki fonksiyonun türevini alıyoruz. Yani x kare eksi 5x artı 33'ün türevi, x karenin türevi 2x, 5x'in türevi de 5, 33'ün türevinin 0 olduğunu biliyoruz. O halde 2x eksi 5 oldu. F üssü 2'yi arıyorduk. O halde türev fonksiyonunda x yerine 2 yazarsak 4 bölü 3 çarpı 2 yazdığımızda 2'nin karesi 4. Burası 2 çarpı 5'ten 10. 4 ile 33'ü toplasak 37. 10'dan çıkardığımızda 27 olur. 27'yi 3 üzeri 3 olarak yazmak istiyoruz. Burada kuvvette 1 bölü 3 var. Çarpı, burada da x yerine 2 yazdığımızda 2 çarpı 2 4, 4 eksi 5'ten eksi 1 olur. Burada kuvvetleri çarparken 3'ler sadeleşir. Böylece burası 3 üzeri 1'den 3 olur. Çarpı eksi 1. Buradan da f üssü 2'nin değerini eksi 4 olarak elde ederiz. Olduğuna göre f üssü 5 kaçtır? Eşitliğin her iki tarafındaki fonksiyonların türevini alacağız. Bunu eşitliğin her iki tarafının türevini almak olarak da ifade edebiliriz. Burada bileşke fonksiyon biçiminde bir fonksiyon görüyoruz. Türevi alırken en dıştaki fonksiyonun üzerine türevi yazarak başlayacağımızı biliyoruz. F üssü yazdık. Fonksiyonun önündeki kısmı 2x artı 1'i aynen yazıyorum. Çarpı sonra türevi bir içeriye aktarıyorduk. Yani burada 2x artı 1'e, o halde 2x artı 1'in türevi eşittir. X küp eksi 2x artı 4'ün türevini alırsak x küpün türevi 3x kare eksi 2x'in türevi de 2. Burada 2x artı 1'in türevini aldığımızda 2 olur. Böylece f üssü 2x artı 1 çarpı 2 eşittir 3x kare eksi 2 oldu. F üssü 5'i arıyoruz. O halde f üssü 5'i elde etmek için burada x yerine 2 yazarız. 2 çarpı 2 4, 4 artı 1'den burası 5 olmuş olur. O halde x yerine 2 yazdığımızda f üssü 5 çarpı 2 eşittir. X yerine 2 yazıyorduk. 2'nin karesi 4. 4 çarpı 3 12. 12'den 2'yi çıkardık 10. Buradan da f üssü 5'in değeri 5 olur. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için olduğuna göre k kaçtır? Burada eşitliğin her iki tarafındaki fonksiyonların türevini almak istiyoruz. Sol tarafta bileşke fonksiyon biçiminde bir fonksiyon görüyoruz. Burada türev alırken türevi en dıştaki fonksiyon üzerine yazarak başladığımızı biliyoruz. O halde önce f'nin üzerine türevi yazdık. F üssü. Sonra f fonksiyonun önündeki kısmı yani gx aynen yazdık.
Sonra türevi bir içeriye aktardık. Yani f fonksiyonundan içeriye g fonksiyonunu aktardık. G üssü. Sonra g fonksiyonun önündeki kısmı yani x'i aynen yazdık. Böylece sol tarafın türevini almış olduk. Sağ tarafta x kare artı 2x eksi 6 var. X karenin türevi 2x artı 2x'in türevi de 2. Gx fonksiyonu x artı k olarak verilmiş. O halde burada gx fonksiyonunun yerine x artı k yazabiliriz. Böylece burası f üssü x artı k olur. Çarpı, burada g fonksiyonunun türevini görüyoruz. O halde g fonksiyonunun türevini alabiliriz. G üssü x eşittir. X'in türevi 1, k'nın türevi de 0 olduğuna göre 1 olarak elde ettik. Çarpı 1 dedik. Eşittir 2x artı 2. F üssü 0 eksi 6 olarak verilmiş. O halde buranın 0 olmasını isteyelim. Böylece f üssü 0 bilgisini kullanabiliriz. Bunun için de x'in yerine eksi k yazalım. Böylece eksi k artı k 0 olur. O halde x yerine eksi k yazarsak bu eşitlikte belirttiğimiz gibi burası f üssü 0 oldu. 1'i yazmıyorum. Eşittir. X yerine eksi k yazdığımızda eksi 2k artı 2 olur. F üssü 0 eksi 6 olarak verildiğine göre o halde eksi 6 eşittir. Eksi 2k artı 2'den 2k eşittir 8. Böylece k'nın değerini 4 olarak elde ederiz. Limitinin değeri kaçtır? Öncelikle limit konusu içerisinde bu tarz limit sorularından yapmıştık. Köklü ifadeyi kaldıracak şekilde pay ve paydayı uygun bir ifadeyle çarpıyorduk. Açıklamalar bölümüne buna benzer limit konusu içerisinde çözdüğümüz bir limit sorusunun linkini koymayı düşünüyorum. İsteyenler oradan bakabilir. Burada türev kullanarak yapacağız. Buradaki köklü ifadeyi fx fonksiyonu olarak isimlendirmek istiyoruz. Böylece fx eşittir kök içerisinde x kare artı 4x artı 16 oldu. Buradaki 4 değerinin de f0 olduğunu görüyoruz. F0 elde etmek için burada x gördüğümüz yere 0 yazdığımızda burası 0, burası 0, karekök içerisinde 16 olur. Bu da 4 olur. Böylece giderek türevin tanımına uygun hale geldiğine dikkat edelim. X sıfıra yaklaşırken, x sıfıra giderken fx eksi f0 oldu üst taraf. Paydadaki x'in yerine de x eksi 0 yazabiliriz. Yine x olacaktır. Böylece gördüğümüz gibi türevin tanımına uygun hale gelmiş oldu. Buradaki değerler 0 olduğuna göre bunun 0 noktasındaki türev olduğunu anlıyoruz. O halde f üssü 0 eşittir soru işareti diyebiliriz. Bize sorulan bu limit f üssü 0'mış, yani f fonksiyonunun 0 noktasındaki türeviymiş diyebiliriz. O halde f fonksiyonunun türevini almak istiyoruz. Burada fonksiyonun türevini alırken fonksiyonu üslü biçimde ifade edip o şekilde türev alabileceğimizi biliyoruz. Bununla birlikte kareköklü ifadeler için kullanabileceğimiz bu türev özelliğini, bu türev kuralını kullanmak istiyoruz. Kareköklü bir fonksiyonun türevini alırken karekökün içerisindeki fonksiyonun türevini alıyoruz. F üssü x, bunu üst tarafa yazıyoruz. Bölü diyoruz. Alt tarafta sabit olarak 2'yi görüyoruz. Her türev aldığımızda bu 2 burada olacak ve kareköklü fonksiyonumuzu aynen yazdığımızı görüyoruz. Buraya da karekök fx. O halde burada uygularsak karekökün içerisindeki fonksiyonun x kare artı 4x artı 16 olduğunu görüyoruz. O halde karekökün içerisindeki bu fonksiyonun türevini üst kısma yazıyoruz. X kare artı 4x artı 16'nın türevi bölü diyoruz. Sabit bir şekilde buraya 2 yazacağımızı söylemiştik ve kareköklü fonksiyonumuzu aynen 2'nin yanına yazıyoruz. Karekök içerisinde x kare artı 4x artı 16. Böylece özelliği uygulamış olduk. X kare artı 4x artı 16'nın türevini de alırsak x karenin türevi 2x artı 4x'in türevi 4 bölü payda da 2 kök içerisinde x kare artı 4x artı 16. F üssü 0'ı aradığımızı ifade etmiştik. O halde f üssü 0 eşittir. X yerine 0 yazarsak üst taraf 4 olur. Bölü payda da burası 2 çarpı burası 0 olur. Karekökün içerisi 16 olur. 16'yı da kök dışına 4 olarak çıkaralım. Böylece sonucu 1 bölü 2 olarak elde etmiş olduk.